Ver abicim ver. Ver. Hayır. Gel geriye.
Abi geriden alsın, geriden alsın.
Şu an vurur musun bak? Şu an vur. Şu an vur abi. Vur abi vur.
Ha? Alıp çöksene.
Evet beyefendi. Nereden gidiyorsunuz?
İstanbul'dan geliyoruz. 3 araç geldik. Araçlarımızdan biri arıza yaptı.
Geri git geri.
Aşağıda bıraktık.
O da kaldı.
O da kaldı.
Abi kurtarmaya geldik, kendimiz kurtaracak olduk.
Kaldık yolda.
Doğa severler, offroadçı arkadaşlar. Dün geceden beri yağan yoğun kar yağışından dolayı yaklaşık Mehmet Başkan'a gelen çağrılardan dolayı 25'e yakın araba çektik. Lütfen herkesle tavsiyemiz ve ricamız kar lastiği olmayan, aynı zamanda AT, MT, donanımlı lastiği olmayan, vinci olmayan arkadaşların lütfen doğaya donanımsız gelmemesi, doğa koşullarına uygun hareket etmesini özellikle rica ediyoruz. Çünkü doğanın şakası yok. Dağların, doğanın bize ihtiyacı yok. Bizim dağlara, doğaya ihtiyacımız var. Doğanın kıymetini bilmek üzere hepimizin kontrollü, kurallara uygun hareket etmemiz gerekiyor. Herkesten ricamız özellikle bu kurallara uyması. Hepinize teşekkür ediyoruz.
Ya ben dedim size Halit abi yetişip de zaten çekemezsiniz ki siz videosunu.
Baba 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 çekildiğinde diyor ya.